B B C sunucusu Yalda Hakim, Afganistan'daki son gelişmeleri izleyicilere aktardığı esnada tabiri caizse efendim hayatının şokunu yaşadı. Taliban sözcüsünün canlı yayında kişisel telefonundan aradığı sunucu önce şaşırdı, sonra da sözcüyü yayına bağladı.
قهرمانان مجاهدین دا قومنداني امنیت.
yirmi yıl sonra Taliban döneminin başlamasıyla dünya ayağa kalktı. Yayılan kötü imajını düzeltmek isteyen Taliban B B C'ye açıklama yaptı.
Mister Shaheen, can you hear me?
Yes.
B B C'nin ünlü sunucusu Yalda Hakim, Afganistan'daki son gelişmeleri izleyiciye aktardığı sırada Taliban sözcüsü Suheyl Şahin tarafından arandı.
Mister Shaheen, can you hear me?
Yes.
Taliban sözcüsünün canlı yayında kişisel telefonundan aradığı Hakim önce şaşırdı, sonra sözcüyü yayına bağladı.
We've just got you on the phone, so we're just going to see if we can uh, put you on speaker. It, it, can our can our viewers hear that? Can you speak, sir? Can, uh, can you just introduce yourself?
Yes, uh, I'm uh, Muhammad Suhail Shaheen, member of the negotiation team of the Islamic Emirate of Afghanistan and spokesman of the Taliban.
Afganistan'da izleyecekleri politikaları canlı yayında anlatan sözcü, Taliban'ın intikam planı olmadığını söyledi.
Uh, Mister Shaheen, I, I, there is a lot of chaos and confusion in, in Kabul at the moment. Can you just help us understand what the Taliban plan to do at present and next?
Yes, there should not be any confusion. We assure the people of Afghanistan, particularly in the city of Kabul, uh, that uh, uh, their properties, their lives are safe. There will be no revenge on anyone. Uh, we are the servant of the people and of this country. Uh, we are awaiting a peaceful transfer of power.
Afganistan'ın şeriat yasalarına döneceğini doğrulayan sözcü, İslami bir hükümet kuracağız ifadelerini kullandı.
When you say peaceful transfer of power, what do you mean?
The city and the power should be uh, handed over the Islamic Emirate of Afghanistan, and then in future we will have an Afghan inclusive go Islamic government in which all Afghans will have participation.
But it will all fall under the umbrella of the government of the Taliban, the Islamic Emirate, as you describe it?
Yes, uh, there will be, an, as I said, an Afghan inclusive Islamic government.